Merhabalar, bugün sizlere, İngiliz İç Savaşı hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. İngiliz İç Savaşı, 1642 ila 1651 yılları arasında, parlamenterler ve kraliyet yanlıları arasında yaşanmış politik görüş anlaşmazlıkları ve fiziksel çatışmaları adlandırırken kullanılan genel terimdir. Birincisi 1642 ila 1645 yılları arasında, ikincisi 1648 ila 1649 yılları arasında yaşanan çatışmalar 1. Charles'a, 1649 ve 1651 yılında gerçekleşen üçüncüsü ise 2. Charles'a karşı parlamenterler tarafından yapılmıştır. İç Savaş 3 Eylül 1651'de Worcester Muharebesi ile parlamenterlerin güçleri ele geçirmesi ile sona erdi. İngiliz devrimi modern devrimlerin ilkidir. Birçok bakımdan sonraki Fransız ve Rus devrimlerine yakın yanları vardır. İngiliz devriminin ilk aşaması 1640-1641 devrimidir. Bununla birlikte eski mutlak krallık rejimi zayıfladı. Bu aşama 1. Charles'ın mali krizden kurtulmak için 1640 yılında uzun parlamentoyu toplantıya çağırmasıyla başladı. Siyasi kriz iç savaşa doğru tırmandıkça devrimin gitgide sola kaymasına sahne oldu. Bu İngiliz devriminin ikinci aşamasıdır. Uzun parlamento 1641'de kendi içinde kralın partisi olan kralcılar ile daha ileri siyasi ve dinsel reformlar isteyen parlamentocular olarak rakip partilere bölündü. Charles, 1642'de önde gelen muhaliflerini tutuklatmaya kalktı, başaramayınca Londra'dan kaçtı, bu yüzden birinci iç savaşa elverişsiz koşullarda girdi. Sir Thomas Fairfax, Nasby'de kralcılar karşısında kesin zafer kazandı. Üçüncü aşamada devrimin sola kayışı doruk noktasına vardı. Parlamentocular başarıya ulaştıkları 1646 ve 1648 yıllarında kendi aralarında bölündüler. Daha tutucu grup Presbiteryenlerdi. Bunlar İskoçyalılarla birlikte olup Charles ile anlaştılar. Oliver Cromwell'ın ve ordunun desteklediği daha radikal parti, bağımsızlar, anlaşma girişiminden sonuç alınamaması üzerine Charles'a muhalif kaldılar. Cromwell'ın, 1648'de Preston'da İskoç ordusunu ezip yok etmesiyle ikinci iç savaş kısa sürdü. 1649'da Charles yargılanıp idam edildi ve krallık ve Lordlar Kamarası ortadan kaldırıldı. Dördüncü aşama yavaş yavaş siyasi dengeye dönüş aşamasıydı. Yeni ordu 1650'lerde 60 binden fazla mevcudu olan bir güçtü. Bu gücün işlevi İrlanda ayaklanmasının gaddarca bastırılması ve yeni kralcı başkaldırının bozguna uğratılmasında ortaya çıktı. Cromwell son derece başarılı bir yönetici olduğunu göstermişti ama sistem Cromwell'in ölümünden sonra fazla uzun sürmedi. Beşinci aşamada ordu yönetiminin çökmesiyle birlikte önce bir siyasi karışıklık dönemi baş gösterdi. 1660'da kurucu meclisin çağrısıyla 2.
Charles geri döndü. Yeniden başa geçen krallık yönetimi eskisine oranla çok güçsüzdü. İç savaş, Kral 1. Charles'ın yargılanarak idamına ve oğlu 2. Charles'ın da sürgününe neden oldu. Birçok mücadeleden sonra 4 Nisan 1660'ta 2. Charles İngiliz kraliyet tahtını kabul ettirdi. 23 Mayıs'ta sürgünden döndü ve 29 Mayıs'ta krallığı kabul edildi. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.